Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bir videoda karşınızdayım. Evet, bugün Brawl Stars serisine başladım. Bakın arkadaşlar. Bana arkadaş isteği atabilirsiniz. Burada ID'm var. Brawl Stars serisine başladım ben. Önce oynuyordum zaten. Şimdi Brawl Stars'ta bir seri yaptım. Bakalım bu seride ne kadar kasabileceğiz. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bir 30 like gelmesini istiyorum. Serinin devamı için 30 like arkadaşlar. 30 like gelsin. Bu serinin devamını yapacağım. Pardon. Bu arada oyunu bayağıdır oynamıyordum. Bayağı değişmiş yani. Bir yıl falan oldu. Şaka yapıyorum ya. Bayağı oynuyorum. Aslında bu seri açtığım hesap, bu seri için açtığım hesap. Derken şunu öldürmem lazım çünkü bana Rico git bir. Bir git Rico. Tamam. Tamam, şimdi gel. Gel şimdi, sen gelme, sen gelme. Gel sen de. Sen de gel. Sen de gel. Sen gel. Hadi sen de gel. Arkadaşlar birinci olduk. Son anda ölüyordum ya. Yemin ediyorum son anda ölüyordum arkadaşlar ya. Kıl payı kurtuldum. Kurtuldum.
Let's go!
Bu arada ben bayağı bir Brawl Pass kastım. Bu arada Brawl Pass almamı istiyorsanız en az bu videoya 1000 like gelmeli. Brawl Pass almak için 1000 like geçerseniz helal olsun diyelim. Başka ne diyeyim yani. Geçecekse 1000 like geç Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Eğer bayağı bir kanal ileriye giderse, bir 1000 abonemiz olursa vlog gelecek ve sizden birisine 10.000 kupalık bir hesabı vereceğim. Dur, 10.000 değildi. 7000 kupalık bir hesabı vereceğim arkadaşlar. Bakalım kim çıkacak. Şanslı olan çıksın arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Bu arada çok sıkıştık derken sen git. O beni öldürür. Öldüremez. Öldürür.
Hadi öldüremedi. Yemin ediyorum kaçtım arkadaşlar. Gel buraya. Hayır, öldüm ya. Hiç sıkıntı değil. Bu arada görünüyordu. En az 40 like istiyorum. Açıklamaya yazacağım neler istediğimi şartlı. Bu arada 1000 kupa özel bir rap şarkısı yapabilirim. Onu da söyleyeyim. 1000 kupa özel rap şarkısı yapabilirim. Arkadaşlar 950 kupa olunca videoyu bitireceğim. Şey çıkacak mı göreceğiz arkadaşlar. Çünkü yerim dolu şu an. Video atacak halim yok. 4 dakikada falan bitiriyorum. Eğer 30 like gelirse Brawl Stars serisinin devamı gelecek. Bu arada 1000 like, 2000 like da canlı yayınlara başlayacağım. Abi ölüyordum. Yani o yüzden like atın, abone olun, beğenin. İnşallah beğenen herkese istediği karakter çıkar. Perşik. Perşik galiba AFK. Bakalım AFK mı? Değil. Pusucu büyük ihtimal. Burada var. 3 kişi kaldı önümüzde. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Bence olacağız. Arkadaşlar birinci oldum. Gördüğünüz gibi. Zaten pro oynuyorum. Bakalım büyük kutudan karakter çıkacak mı arkadaşlar? Şu anda videoyu durup yorumlara yazın. Karakter çıkacak mı arkadaşlar? Bakalım çıkacak mı? Şu an kaç yazdı? Çıkmadı arkadaşlar ya. Çıkmadı ya. Böyle bir şey olamaz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.